Zihninizi okuyacağım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Aklınızdan bir sayı tutun. Herhangi bir sayı olabilir bu. Tuttunuz değil mi? Şimdi bu sayıyı iki ile çarpın. Çarptınız. Şimdi buna on sekiz ekleyin. Bekliyorum. Ekleyebilirsiniz. Şimdi bu sayıyı ikiye bölün. Böldünüz mü? Şimdi ilk tuttuğunuz sayıyı hatırlıyorsunuz değil mi? İlk tuttuğunuz sayıyı son çıkan sayıdan çıkartın. Şimdi bu çıkan sayının ilk harfiyle bir ülke adı bulun. Bulduğunuzu varsayıyorum. Bu ülkenin sondan üçüncü harfiyle Türkiye'den bir şehir adı bulun. Şimdi bu şehrin, bulduğunuz bu şehrin ikinci harfiyle de bir hayvan adı bulmanızı istiyorum. Buldunuz mu? İşte o inek sizsiniz. Bildiysem takip etmeyi unutmayın lütfen.